Evet, herkese selamlar. Yemek yapmaya çalıştığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey deneyeceğim. Çiğ köfteyle Among Us karakterlerini yapmaya çalışacağım. Bunu yapabileceğime olan inancım nereden geliyor? Among Us karakterinin tamamen iki boyutlu olması ve çiğ köfteye olan sevgim. Yani ikisi birleşince böyle bir şey çıktı ortaya. Tezgahımın üzerine şöyle bir ben bunu yaymak istiyorum çiğ köftemi. Bu yeterli olur mu? Büyük ihtimalle yeterli olmaz ya. Ben buna biraz daha eklemeler yapacağım. Çünkü büyük bir karakter yapmaya çalışacağım. Şöyle ortadan ortadan biraz daha eklemeler yapıyorum. Çiğ köfte de çok güzel gözüküyor ya. Evet, gördüğünüz gibi elim kadar oldu. Bence bunun büyüklüğü yeterli olur. İlk olarak şu karakteri yapacağız. Kırmızı, herkesin bildiği Among Us karakterini yapacağız. Şimdi ben bunu nasıl kesebilirim? Önceki videodan kalma çöp şişlerim var benim. O çöp şişlerle şöyle bir etrafını çizeceğim. İki boyutlu bir şekilde çizeceğim. Ondan sonra etrafından çıkartacağım. Şu kalan çiğ köfteleri, etrafında kalan çiğ köfteleri çıkartacağım. Evet, çizime başlıyorum. Evet, kaba taslak oldu gibi. Şimdi şu sırt çantasını yapalım. Sırt çantası da tamam. Şimdi sırada korumalık, göz korumalığını yapmak var. Ha, evet. <laughs> Güzel bir görüntü oluştu. Ben beğendim. Evet, kaba taslak hazır. Şimdi şu kenarlarındaki çiğ köfteyi çıkartmam lazım benim. Onu da nasıl çıkartacağım? Bir bıçak yardımıyla çıkartmak istiyorum. Meyve bıçağımı aldım. Şöyle dikkatli bir şekilde kenarlardan tutup ittirip çekeceğim böyle. Bu şekilde aldım. Şimdi şunları bir yok edelim buradan. Şimdi bunun şu kenarlarını bir güzel bir düzenleyelim. Şu şekilde güzel bir görüntü oluşsun. Güzel bir görüntü oluşturalım. Birazcık da şuradaki çizgileri belirginleştirelim.
Çok güzel bir görüntü oluştu ya. Ama bir şeyler eksik sanki bunda ya. Ne eksik? O da şapka. Şapkayı da şöyle kral şapkası yapalım dedik buna. Limonla çok güzel bir <laughs> kral şapkası yaptık. Oyundaki gibi olmadı ama olsun. Gayet hoş bence. Şöyle bir şey ekledik bunda. Bir şey daha eksik sanki. O da şurada küçük bir beyazlık olması gerekiyor değil mi? Hani o yansıma olması gerekiyor. Onu da bir lavaşla deneyeceğim, bakalım olacak mı? Buradaki son bu yansımayı da ekledik mi? Bence çok güzel bir görüntü oluştu. Evet, mürettebatımız hazır. Şimdi bir de hain var. Hain de yapalım. Buna arkadaşlık etsin. İmpostorumuz için çiğ köftemizi koyuyoruz. Bir güzel şöyle yayıyoruz etrafa. Bu sefer hangi impostor yapacağız? Bence siz tahmin edersiniz. İlk birkaç çizikten sonra siz tahmin edeceksinizdir büyük ihtimalle. İmpostor ölüm sahnesini yapacağız bu sefer de. Hemen şöyle çizimlere başlıyorum. Sadece şunu çizdim ya. Buradan anlayanlar illaki çıkacaktır. <laughs> Hmm, burası olmadı. Ne güzel ha. Silgiden daha basit. Şöyle bastırdığınız zaman zaten gidiyor. <laughs> Taslak tamam. Bence anladınız siz hangisi olduğunu. Tamam, şimdi bunları yine az önceki gibi etrafını çiğ köfteden arındırmak var sırada. Evet, küçük düzenlemelerin ardından impostorumuz da hazır. Ama tabii eksikler var. Bunda ne eksikler var? Bir tane dil lazım, dişler lazım, güzel bir şapka lazım. Dişler, ilk başta dişleri yapmak istiyorum. Dişler için de böyle bir ne lazım biliyor musunuz? Yani çörek otuyla ben bu dişleri hallederim gibime geliyor. Çörek otuyla ilk başta dişleri, dişleri halledeceğim. Bak şöyle bir dökelim şuraya birkaç tane. Oo, çok oldu. Çörek otumuzu. Şimdi sırayla dişlerimizi yapabiliriz. Bakın şimdi. Şu şekilde çörek otlarımızı alacağız. Böyle yerleştireceğiz. Bu kadar basit.
Bence dişlerimiz hazır. Gayet de güzel oldu. Şimdi buna çok güzel bir dil lazım. Hop. İmdadımıza salatalık yetişiyor. Şundan çok güzel bir tane dil yapıp hemen geliyorum. Bakın hıyardan, hıyar kabuğundan çok güzel dil yaptım. <laughs> Öldürücü bir dil. Bunu da buraya ekliyorum tabii ki de. Ve hadi. Oba. Hiper süper mükemmel impostorumuz hazır. Aa yok, bir şey eksik. Bir tane şapka yapmak lazım buna ya. Ha buna da şey yapalım ya. Domates kabuğundan şeytan boynuzu oluyor ya. Ondan yapalım. Evet, güzel fikir. Ondan yapalım. Hop. Şöyle iki tane ekleyelim. Neden olmasın? Neden olmasın dedim ve gerçekten de olmadı yani. Domates kabuğundan şeytan boynuzu falan yapamadım. Ben de şöyle bir şekil şükür yaptım. Bir tek şuraya bir beyazlık lazım değil mi ya? Şöyle bir yansıma lazım. Onu da yapıp bence bitirebiliriz. Ova tamam. <laughs> Bence gayet güzel oldu ya. Imposter'ımız hazır. Crewmate'imiz hazır. Bir de bunlara bir isim vermek lazım ya. Ben şimdi bu imposter'a Among Us'ı ilk öğrendiğim kişiye yazmak istiyorum şuraya. Yazınca görürsünüz zaten. Buna da siz isim verin. Yorumlarda belirtin bunun ismi ne olsun diye. Şuna bir ismini yazmak istiyorum. Neyle yazacağım? Ketçapla yazacağım. Evet arkadaşlar, imposterımıza ismini verdik. Şimdi sırada diğeri var. Diğerini de siz yorumlarda belirteceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hala daha kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen butonuna basabilirsiniz ve bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.